Hey millet! Bugün sizin ve ailenizin hayatını kolaylaştıracak özel zihin açıcı kendin yap bölümümüzle karşınızdayız. Bizimle kalın. Wow, bu renge bayıldım. Baba, partiye gidebilir miyim? Evet tabii, neden olmasın? Tekrar düşündüm de buraya gel. Ah, ebeveynler ne zaman bir iyilik yapacak olsa uzman düzenbazlar oldukları için hemen bunun karşılığını isterler. Chris partiye gitmek istiyorsa boya işini bitirmek zorunda. İyi ki kulaklıkları var, daha keyifli oluyor. Ve karşınızda muhteşem şovumuz. Ne ters gidebilir ki? Aa, bu... Hayır! Teşekkürler. Uzun zamandır böyle bir gömlek istiyordum. Ne yapacaksın ahbap? Aa, korkarım olmuş olanı geri döndürmenin bir yolu yok. Ama bunu havalı bir şeye dönüştürebiliriz. Ve çerçevenin şeklini önce bin etrafından çizin. Güzel. Şimdi çizdiğiniz kısımlardan kesin. Çizginin tam üstünden geçin. Sonra çerçevenin arkasını çıkartın. Güzel. Şimdi gömleğin bu parçasının meşhur olma zamanı. Cebin üstte kalan tarafının görünür olduğundan emin olun. Hey baba. Evet. Duvarı bitirdim. Ve sana bunu yaptım. Bu da ne? Aa, aslında oldukça havalı bak. Böyle yerleştirirsek ofis malzemelerini içine koyabilirsin. Çok havalıymış. Sağ ol oğlum. Evet, şimdi gidiyorum. Vay canına, gömleğimle de uyumlu. Gömleğim! Chris sıkı çalışıyor. Bulaşıkları yıkamamak için çok çalışıyor. Anneleri zaten kirli bulaşıklardan başka mutlu eden bir şey yoktur. Tamam dedim. Saat 6'da evde olacağım. Bunların yapılmasını istiyorum. Bunu söylemekten nefret ediyorum ama Chris'e çok az güveniyorum. 6 sadece 10 dakika uzaklıkta. Chris, hadi. Ah kahretsin. Nereden başlayacağım? Chris kirli bulaşıkları bir leğene boşaltıyor. Sanırım bu başlangıç. Geri döndü. Ama annesi de öyle. Bulaşıkları yıkadın mı? Evet yıkadım. Ha, o zaman gidip kontrol edeyim. <gasps> Seninle gurur duyuyorum oğlum. Bu yıllarını almıştır. Ha, öyle oldu. Çok uzun sürdü. Sana nasıl hallettiğimi anlatayım. Yeterince video oyunu oynadığımı düşündüm ve kendime üretken olma zamanımın geldiğini söyledim. Evet, sadece bu da değil. Annemi mutlu etmem gerekiyordu. Ama bu bulaşıkları yıkayamazdım. Hayır, bunu mümkün olan en verimli şekilde yapmak zorundaydım. Bu yüzden bu aleti ortaya çıkarttım. Bir matkabın üzerine bu fırçayı koydum ve hemencecik her şeyi hallettim.
Hey Chris, acele et. Kurtarman gereken kedi yavruları yok mu? Aa, çok zekisin. Devam edebilir miyim? Evet, evet. Tadını çıkar oğlum. Bunu hak ettin. Bekle, bütün tabaklar nerede? Aa, tanrım, anne hiçbir fikrim yok. Aa, sana inanamıyorum. O orada. Aa, yakıtım bitti. Biraz daha alayım. Val'ın bilgisayar başında boş bir yer bulması uzun sürmez. Val en sevdiği kanalın yeni bir videosu var mı diye bakacak. O kanalın ne olabileceğine dair bir tahmini olan var mı? Tam atıştırmalıkları açarken... Ups, sorun değil. Sorun değil demek için bu kadar acele etmezdim. Ama sanırım şimdi gösterinin tadını çıkar diyebiliriz. Aa, şu kırıntılara bak. Baban bundan pek memnun olmayacak. Ne yaptın Val, ne yaptın? Bu benim iş bilgisayarım. Ben özür dilerim, düzelteceğim. Ne? Klavyemde bu kadar çok kırıntıyla çalışamam. Sakin ol, mükemmel bir çözümüm var. Valerie, hayır! Şaka yapıyorsun. Aslında çok zeki olduğunu söyleyebilirim. Gördün mü? Yeni gibi oldu. Artık bilgisayar başında istediğim kadar yiyebilirim. Bak Valerie. Baba, üzerinde bir şeyler var. What? Bunun bir önemi yok çünkü. Baba, hayır! Oyun hamuru plastik için iyi ama sakal için değil. Aman tanrım! Ne pişirsem? Merhaba tatlım. Ne yapıyorsun? Omlet. Bana yardım eder misin? Tamam. Val'ın bir fikri var. Gidip biraz süt alacağım. Hey anne. Anne, anne, anne! Ha? Ha! Bırak onu, bırak, bırak! Bunun yemekte aç kalacağın anlamına geldiğinin farkındasın değil mi Val? Buna değer ama. Bize bu şakayı nasıl yaptığını gösterir misin? İlk olarak bir yumurtayı boşaltman gerek. Deliği parmağınızın sığması için yeterince büyük yaptığınızdan emin olun. Parmağınıza sevimli bir gülen yüz çizin. Parmağını yumurtaya koy, kırılmamış gibi göster. Yavrunun yumurtadan çıkıyormuş gibi görünmesi için küçük bir çatlak yap. Mutlu yıllar bana, mutlu yıllar. Merhaba Val, merhaba. Senin için bir şapkam var. Çok güzel, tak hadi. Harika göründü Chris. Bana parti için bunları şişirmemde yardım eder misin? Ah, tamam ama sadece doğum günün olduğu için. En sevdiğim kardeşim. Deneme bir. Kaçtı.
Deneme 2. Mükemmel başarısız. Chris, bütün günümü bunu yaparak geçirdim. Sen haylaz. Üzgünüm. Tamam, üçüncü deneme. Tam isabet bir atış bu oluyor herhalde. Bu nedir? Üzgünüm, nasıl olduğunu anlamadım. Dördüncü kez. Evet, hayır. Chris! Bekle. Teşekkürler. Ha? Her neyse. Herkes balonları bağlamakta zorlanır. Balonunu şişir ve sonra bir askının etrafında sar. Tamamen doladıktan sonra sonuna kadar çek. Bravo, işte oldu. Balonları bağlamak için basit bir numara. Aman tanrım, Chris harika görünüyor. Herkes buraya. Vay canına bak. Aa, cool. Evet, ben iyiyim. Ne? Bu buraya nasıl gelmiş? O kadar da olur. Doğru. Teşekkürler Chris. Aa, Chris bütün ebeveynlerin hayallerindeki evlat. Şurada tozları unuttun. Şaka yapıyorum, devam et. Herkes orada mı? Ne? Acele etmeliyim. Bu iş bitti. Aa, merhaba. Bunu benim için temizler misin sevgili oğlum? Hayır. Sanırım yapmak zorundayım. Biraz dar. Bunun işe yarayacağını sanmıyorum. Doğru. Bu işe yaramalı. Hayır. Lanet olsun. Hile zamanı. Yumurtaları kır ve içinden kurtul. Sadece kabuklarına ihtiyacın var. Onları küçük parçalara ayır. Mükemmel. Şimdi onları vazoya koy. Sonucu güzel olacak. Bulaşık deterjanı ekle ve biraz da sıcak su. Şimdi nefis bir çorbam var. Şaka şaka. Biraz çalkala ve temiz bir vazon var. Anneciğim. Şuna bak, kristal berraklığında. İnanılmaz. Şimdi bu maydanozu çorba için kes. Tamam. Bunu kolaylaştırabiliriz değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Bir rendeye ihtiyacın var. Maydanozları deliklerinden geçir. Şimdi onları alttan çıkar. Çok hızlıydın. Annen yeni bir görev bulmadan kaçsan iyi olacak.
O kadar da hızlı değil. Tatlım, niye biraz süpürmüyorsun? Pes ediyorum. Ne yapıyorlar acaba? Ne düşünüyorsun? Manikür, kişisel bakım zamanı. Varım. Hey, bu renk sana çok yakıştı. Aa, sahte kız arkadaş hilesi. Klasik. Bu çok gerçekçi görünüyor. İyi iş çıkardın ahbap. Hadi işe geri dön. Hey, cuma gecelerini suçluluk duymadan yalnız geçirebildin. Teşekkürler Chris. Umarım herkes bizim kendin yap videomuzu beğenmiştir. Kanalımızda görmek istedikleriniz hakkında yorum yapın. Şimdi gidin ve anne babanızın hayatını kolaylaştırın. Ya da zorlaştırın. Kendinize iyi bakın.